Ay nasıl bir yere getirdin sen beni anlamadım ki. Burada kızın başına bir şey gelmesin.
Güvende olsun istiyorsan bizim çöplükte saklayacağız. Başka yolu yok.
Bak hastalık filan kapmasın burada.
Merak etme abla. İlk kez misafir ağırlamıyoruz.
İyi göreceğiz bakalım. Benim kuzumu. Ölürse biterim. İyi hadi bakmayın öyle aval aval. Taşıyın bakayım kızı. Tetanoz filan olmasın buralarda.
Tetanoz değil de veba olur bak. İçeride kafam kadar fareler var.
Ah, ne? Nerede? Nerede?
Tamam tamam, şaka yaptım.
Bana bak. Bırak gevşek gevşek konuşmayı. Benim sinirlerimi bozma da. Bağlayın hadi şu kızı hemen. Hadi hadi.
İşte bu kadar. Artık hiçbir kuvvet onu elimizden alamaz. Sen işini rahat rahat gör. Bizim parayı da unutma ha. Yoksa onu sen bile alamazsın benden.
Tamam. Para kolay. Sen hiç takma o meseleyi.
İyi. Güzel. Hadi yürü.
Bu burada mı kalacak?
Başına koyarız işte. Fena mı? Uyanır eder, tanır beni. Böylesi daha güvenli olur.
İyi madem.
Ben bir elimi yıkayayım geleyim.
Zeynep Hanım. Yolun sonuna geldik işte. Oyun bitti. Her oyunun olduğu gibi bu oyunun da bir kazananı ve bir kaybedeni var. Sen kaybettin. Üzgünüm. Ne bakıyorsun sen be?
Söyle lan! Zeynep nerede? Görüntüler nerede? Konuş lan pislik herif!
Oynama benimle Emre. Oynama! Hem Zeynep'i benden kaçırdın. Şimdi de bana mı soruyorsun nerede olduğunu?
Evet kaçırdım. Doğru kaçırdım. Ama sen de sonra gelip aldın, yalan mı? Annem seni görmüş eve gelirken.
Ben eve girdiğimde kimse yoktu.
Doğru mu? Ha doğru mu lan?
Ben sana niye yalan söyleyeyim?
O zaman Zeynep'i başka biri kaçırdı.
Ben hazırım. Hadi gidelim.
Bana bak. Yalnız kızı elinizden kaçırırsanız parayı alamadığınız gibi sizi tanıdığımı da inkar ederim ha. Direkt inkar.
O işi bir geç. Öyle bir şey olmaz.
Ya şimdi iyiyim diyorsun. Göreceğiz bakalım. Bana müsaade. Zaten bu kadar hareket benim bünyeme fazla. Dinlenmem lazım. Bana bak. Emanetime iyi bak.
Ayılıyor bu. Hadi gidelim, yürü. Fırla.
Bana bak. Onun kılına zarar gelirse.
Yürü hadi yürü. Çabuk.
Tamam be.